Pamuk diyarı Adana'da tekstil sektörü önemli bir yeri tutuyor. Kentte faaliyet gösteren onlarca büyük fabrikanın yanında Merkez Seyhan ilçesine bağlı Kocavezir Mahallesi'nde ise yüzlerce konfeksiyon atölyesinde yedi gün yirmi dört saat çalışmalar sürüyor. Adana'daki işçilik kalitesinin çok yüksek olduğunu anlatan Ufuk Doyuran, Adana tekstilde Türkiye'nin gurur kaynağı olan bir bölge diye konuştu.
Bence Adana bizim bu bölgemiz tekstilde Türkiye'nin gurur kaynağı olan bir bölge. Burada sadece bize ait bunun gibi yaklaşık otuz tane atölye var. Burada Adana'dan tüm Türkiye'ye, hatta dünyaya da ihracat yapılıyor. Adana'da tekstilin önemi çok çok fazla. Fakat e, gerekli desteğin biz yatırımcılara verilmedi, verilmediği kanaatindeyim. Hemen yanı başımıza Osmaniye'ye verilen teşviğin, Şanlıurfa'ya verilen teşviğin Adana bölgesine de kazandırılarak burada daha çok istihdam yaratılmasına katkı sağlamasını bekliyoruz. Biz buradan Ukrayna'ya, Almanya, Irak, İran, Azerbaycan birçok ülkeye ihracat yaparak ekonomimize katkıda bulunuyoruz. Adana'yı tercih etmenin en büyük nedenlerden bir tanesi Adana'daki işçiliğin kalitesinin çok daha güzel olmasından kaynaklanıyor. Burada yaklaşık şöyle söyleyeyim, bir blazer ceketle kırk kişi, kırk arkadaş ayrı ayrı uğraşıyor. Şu an gördüğünüz gibi blazer ceket üretimi yapılıyor. Tüm dünyaya buradan sevkiyat yapılacak. Bu da biz Adanalılar için gurur kaynağı. Çünkü biz Adana'da kazanıyoruz. Yatırımımızı da Adana'ya yapıyoruz. Mutluyuz bundan dolayı.
Üreticiler yaptıkları binlerce farklı ürünü yurt dışına ihraç ederek ülke ekonomisine katkı sunuyor. Adana Sanayi Odası verilerine göre kentte Eylül ayına kadar iki yüz kırk üç milyon altı yüz on bin dolarlık ihracat gerçekleştirildi. Bu ihracatın yüzde yirmi virgül biri ise tekstil sektöründen karşılandı.